Herkese selamlar dostlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle freeze frame etkisini yapacağız. Evet, videoda da gördüğünüz gibi kadının bir arkasından kopyasını bırakarak böyle güzel bir etki, bir efekt yapmaya çalışacağız. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen uygulamaya geçelim.
Tekrardan merhaba. Adobe Premiere Pro programımızı açtık. Şimdi gelip buradan yeni bir proje oluşturalım. OK deyip projemizi oluşturalım. Evet, projemizi oluşturduktan sonra şimdi gelip buradan hızlı bir şekilde videoyu içeri aktaracağız. Evet, buradan da çekip videomuzu zaman çizelgemizin içine aktarıyoruz. Aktardıktan sonra şimdi gelip buradan böyle videomuzu bakalım nasıl. Ek olarak bir bilgi geçeyim. Buradan sadece böyle hareket etmeyen videolar, yani kamerası böyle sabit olan videoları freeze frame etkisini yapabiliyoruz. Böyle bunun gibi gördüğünüz gibi böyle kamerası hiç hareket etmiyor. İlk başta gelip buradan fareden sağ tıklayıp bunu unlink yapıp şuradan ses kısmını siliyoruz. Sildikten sonra geleceğiz buradan şunu seçip klavyeden alt tuşuna basarak fareden de sol klik yaparak bunun bir kopyasını oluşturuyoruz. Şimdi iki tane kopya daha oluşturacağız. Yani kaç defa donmasını istediğimize bağlı, öyle ona göre kopyasını oluşturuyoruz. Biz burada 3 kez freeze frame etkisini yapacağız, uygulayacağız. O yüzden 3 tane kopya oluşturdum. Şimdi gelip ilk videomuzu seçip buradan şuradan bir tane freeze frame eklemek istiyorum. Sağ tıklayıp buradan add frame hold deyip şuradan ilk baştakini siliyoruz. Sonra gelip ikinci bir freeze'imize, yani ikinci bir etkiye buradan da bir tane etki eklemek istiyoruz. İkinci videoyu seçip buradan aynı şekilde şöyle yapalım. Sonra da buradan da bir tane yapalım. Evet, yaptıktan sonra bakın şöyle. Şimdi gelip buradan ilk seçeneğimizi seçip ilk videomuzu şuradan geleceğiz. Effect Controls'tan Opacity'ye, Opacity'den de Blend Mode kısmına, buradan da bunu normalden Dark'a çeviriyoruz. Sonra gelip buradan aynı şekilde diğer videolara da uygulayalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi tekrar bir baştan oynatalım. Evet, gördüğünüz gibi böyle kendisinin bir kopyasını oluşturuyormuş gibi çok güzel bir etki yaptık. Evet, gördüğünüz gibi freeze frame etkisini kolay bir şekilde birkaç teknik kullanarak yaptık. Videomuz bu kadar. Gelecek farklı bir video ile tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.